Yolculuğum Bölüm beş. Yedi uyurların gözleri açıldığında. Bir göz açıldı, sonra bir çağ başladı. Sessizliğin çatladığı an. Mağaranın derinliklerinde bin yıllık bir sessizlik çatırdadı. Toz taşın damarlarından yükseldi. Işık sabırla beklediği eşiğe adım attı ve bir çift göz karanlığın içinden yavaşça açıldı. Göz kapağı değil, zamanın perdesiydi kalkıp giden. Gözler arenaları, zincirleri, ateşe atılan çocukları, direnenleri, yakılan inançları gördü. Ama korkmadı. Çünkü o gözler hakikatle mühürlenmişti. Uyan dedi rüzgar. Bu çağ senin gözlerinden başlayacak. Uyan. Bir gözün tanıklığı. İlk göz açıldığında mağaranın duvarları nefes aldı. Taşlar binlerce yıl önce duydukları duaları hatırladı. Rüzgar saçlarımı savururken o göz benim içimden baktı. Bir göz ama binlercesinin tanığı. Ashab-ı Kehf'in gözleri yalnızca bugünü değil, ezelden ebede yürüyen aynı zulmü gördü. Ve ben oradaydım. Onlar benim içimden uyanıyordu. Sen yolcu değilsin dedi bir ses. Sen kapandıkları mağaranın anahtarıydın. Kapandıkları mağaranın anahtarıydın. Yedi nefesin uyanışı. İkinci göz, üçüncü, dördüncü, yedi göz çifti aynı anda açılmadı. Uyanış bir yankı gibi yayıldı mağaranın içinde. Biri korkuyla titredi, biri gözyaşıyla doldu, biri sessiz kaldı ama alnında mühür parladı. Her bir nefes bir zaman dilimiydi. Yedi ruh, yedi asır, yedi direniş ve her nefeste bir çağ daha ayağa kalktı. Zulüm hep vardı dedi bir ses. Ama uyanışta.
Gözlerden taşa. Göz açıldığında ışık taşın içine sızar. Taş titreşti, eşik artık yalnız bir bekleme noktası değil, uyanışın yankı duvarı oldu. Kıtmir kuyruğunu üçüncü kez yere vurdu. Kapı sessizce ardına dek açıldı ve mağaranın içinden bir rüzgar değil, bir çağ dışarı çıktı. Bu çağın adı seninle yazılacak dedi rüzgar. Gözler artık açık. Uyku bitti. Kapanış fısıltısı. Her göz açılışında bir zincir çözüldü. Her nefesle bir çağ kapandı, bir çağ başladı. Yedi uyurlar ayağa kalkmadı henüz. Ama gözleri artık uyanık ve uyanık bir göz binlerce uyuyanı uyandırır. Uyanış bir çığlık değildir dedi rüzgar. Bir çift gözle başlar ve sonsuza yürür. Selam ile ve hep gönülden.